Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl Stars değil Nulls Alp oynuyoruz. Bak, Nulls Brawl'dan daha iyi bir şey. Onu da işte şimdi bu arada hasta oldum, sesim kötü arkadaşlar. <clears throat> Nulls Alp'a yani gerçeki. Evet tamam. Böyle yenilikleri var. Yani daha gelmemiş şeylerimizle güncelleme gelmeden daha önce güncellemeyi getiriyor. Buna ne oldu? Tamam. Şimdi <clears throat> ilk bug'ımıza geçeceğiz arkadaşlar. İlk bug'ımız soygun ile bununla. Şimdi arkadaşlar ben bug'ı yapıp geleyim. Bir de arkadaşlar bunun özelliği karakterimizle orada ters durmuş. Bir de yani oyunun bazı hataları da olabiliyor. O yüzden hiç sevmiyorum onu. <clears throat> Arkadaşlar ben bug'ı yapıp geleyim. Arkadaşlar bir de bu bug bugün geldi. Yani hani şu güncellemeden güncelleme diyeyim. Bulun geldiği harita. Arkası değiştiği zaman geldi. Şöyle yapıyorum. Evet, bug'ı yapıyorum. Bakın harita dışına bunun şeyini atabiliyoruz. Pat. Bakın harita dışında benim ultim var. Görüyorsunuz. Bu da böyle bak, harita dışına da çıkabilme bug'ı var mı? Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi geçelim. Diğer bug'ımıza. Evet arkadaşlar, diğer bug'ımız da bu. Aslında bakın böyle geçelim en uzağa. Sektirme. Bu kadar sektireceğini gösteriyor ama bakın yapınca daha uzağa sektiriyor. Mesela gösterelim. Bakın daha uzağa gidiyor. Bir gram bu da görüntü hatası. İlerideki daha uzağa gidiyor. Bu da böyle bir görsel baktı. Hemen geçelim diğer bug'ımıza. Arkadaşlar bu bug'ı da gösteriyorum. Bu sefer tam duvarın içine atmayı biliyorum. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Bak bu sefer tam duvarın içinde ulti. Bunu da göstereyim istedim. Şöyle atalım. Bakalım ulti orada hala duracak mı? Bir de bakın. Bu da görüntü bug'ı biliyorsunuz. Mesela burada pırıltı kalıyor. Hemen geçelim son bug'ımıza. Son dedim, özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi gerçek Brawl Stars'a geçtik. Bu bug çünkü gerçek Brawl Stars'ta oluyor. Normalinde de oluyor ama biz gerçek Brawl Stars'ta yapmayı tercih ediyoruz inanmayanlar için. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradan Nani'yi alıyoruz. İnşallah bu bug fixlenmemiştir. Şu anda daha yeni deniyorum. İki tane bug olacak Nani ile son. Nani bug'ı son ama. Bakın. Böyle buraya geçiyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi böyle gezdiriyorsunuz Nani'nin PP'sini. Ölünce bak sondaki şu iki robot nerede gitti? Doğunca geri geliyor. Bir de bir tane daha bug'ımız var. Hemen onu da göstereyim ulti doldururken. Bakın tam Nani'nin PP'sini atırken böyle yaparsanız ateş edebiliyorsunuz. Yani ateş şeyi geliyor. Ve arkadaşlar bunu ben yapamıyorum. Arkadaşınız varsa yapın. Anlayacaksınız. Bakın PP'si böyle gidiyor. Nani'nin bug'ı gidiyor. Bir de arkadaşlar göreceksiniz zaten şimdi. Bakın Nani PP'sini atınca oyundan çıkarsak ve 1-2 saniye beklersek şu anda böyle bekliyoruz. Şimdi oyuna girebiliriz. Oyun böyle şey oldu. Mesela ben Nani'nin PP'sini düz attım. Oyun bot Nani'nin PP'sini kontrol etmeye başladı. Bir de mesela arkadaşlar son bir bug daha göstereceğim. Videoyu keseyim ben çünkü uzun olacak. Evet, Nani içine girdi duvarın. Şimdi tek sıkıntı ulti kasmak. Bakın Nani böyle şimdi ne olacak? Nani duvarın içine girsin iyice. Bakın ulti kastık. Tam böyle patlatırsak Nani sekiyor. Bu da böyle bug'lar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada bu gösterim bug'ların hepsi normal Brawl Stars'ta da oluyor.